Hepinize selam arkadaşlar. Bu video e, çektiğim en güzel videolardan birisi olabilir. Çünkü e, danstaki arkadaşım bana şöyle hediye e, verdi. Ben de ona vermiştim. E, ama çok zamanım yoktu. O yüzden sizinle paylaşamadım kendi verdiklerimi. Böyle çok güzel kutu da yapmış bu arada benim için. Şimdi böyle bir tane şapka var. Ben ona peluş vermiştim. Böyle ördekli falan, böyle çok güzel. Küçüklüğümden kalma. Ee, böyle bir tane şapka vermiş ve ben bu şapkaya bayıldım. Pandaları da çok seviyorum, böyle panda falan. Böyle nasıl takılıyor da? Bir dakika. <laughs> Takamıyorum ki. Bilmiyorum takmayı bunu. Neyse sonra göstereyim, tekrardan takacağım videonun sonlarına doğru. Ve burada ne oluyor be? Böyle kutu yapmış. Çok güzel. Bu kutunun içinden neler çıkacak o kadar heyecanlıyım ki. Anlatamam yani. Şimdi burayı açalım. Böyle bant koymuş ve ben bu bantları saklayacağım. Asla atmayacağım. Çok güzel. Bir dakika. Ben de bundan vardı ama onları da Lili yemişti. Çok güzel yazıyor. Öyle şöyle koyayım. Ee, kutu var. Ay. Ama kutuyu en son açmak istiyorum. Çünkü altında da bayağı böyle şeyler var. O yüzden kutuyu en sona saklıyorum. Böyle kurdele koymuş. Çok güzel. Sonra böyle bir şey koymuş bakalım. Aa, not defteri. Ay, çok teşekkür ederim. Çok güzel. Burada da ee, neymiş bu? El kremi. Temel bakım kremi. Süreceğim hemen. Ay çok güzel. Birazcık süreyim. Ay çok güzel kokusu.
Ee, <gasps> İnanamıyorum. Oha. Ay bir dakika ya, ben bunları daha göstermedim. Durun. Ee, böyle. Sonra burada heh, ne çıkmıştı bir de? Heh, şu vardı. Sonra böyle bileklik vermiş. Çok güzel. Ay çok güzel anahtarlık galiba. Bir de şurada kırmızısı var. Evet. Çok güzel. Çok teşekkürler. Şimdi diğerlerini açıyorum. Bakalım, bu stickerlar var galiba. Aa, bir tane böyle var. Ee, bir tane şöyle vermiş. Çok güzel bu. Ona bayıldım. Bir tane şöyle var. Bir tane böyle var. Şöyle. Ee, buraya ikimizi koymuş. <laughs> Sonra ee, böyle şeyler koymuş. Neydi bunların adı? Ananas. Evet. En sevdiğim meyve iki. Ee, bunu anlayamadım ama çok güzel. Böyle tarz şeysi galiba. Evet. Sonra Blackpink'in şeyini koymuş, sticker'ını. Bir de buraya böyle bir sticker koymuş. Böyle bir tane var. Ben bunlara bayılıyorum. Bir de böyle var. Şimdi diğerlerine bakıyoruz. Bu arada o kadar çok sticker koymuş ki yani sabahtan beri şöyle şöyle desem bitmez. Ay, kafayı yiyeceğim. Koltukta oturuyor. Bayıldım. Böyle. Sonra şöyle var. Bu var. Ee, şunların hepsini çıkartayım. Böyle bir tane ayıcıklı koymuş. Ay, çok güzel. Böyle.
Ay işte buna bayıldım. Ben bunu telefonuma yapıştıracağım. Bunları telefonuma süsleyeceğim. Çok güzel. Gerçekten süsleyeceğim. Sonra e, Rose'nin böyle çıkartmasını koymuş. Bu da ne diyor? Böyle bir çıkartma koymuş. Ee, böyle bir çıkartma koymuş. Bunu telefonuma kesinlikle yapıştırıyorum. Çok güzel. Kamera. Böyle çıkartma. Son olarak da iki çıkartma kaldı. Bunları fotokartlar göstereceğim. Bir tanesi böyle. Bir tanesi de şöyle. Ee, sonra buraya böyle fotokartlar koymuş ama. Aa, çıkartıyormuş bu. Ben nereden bileyim? Dur dursun da yapışkanmış. Böyle e, nereden açılıyor bu? Heh. Blackpink'in stickerleri. Bu da bitti. Şimdi bunları da bir, köşe, bir köşeye şöyle. Ne? Evet. Gerçekten mi? Ben bundan çok istiyordum. Çok yani böyle istiyordum ama bulamıyordum. Öyle söyleyeyim, bulamıyordum. Çok güzel. Büyü yapıyorum. Ee, sonra böyle bir kalem şeylik ver, kalem ama yumurtlayan galiba. Yumurtlayan başka bir şey mi bu? Aa, burası ucuymuş. Ha, siyah yazıyor, anladım. Ben burası böyle sanıyordum. Ay ben bunları biliyorum. Çok güzeller. Hatta bunlar böyle boyamıyor ama ben ee... Heh, burada boyuyor. Kurşun bu galiba bunlar. Neyse. Bu da böyle. Bu kutuya geçiyoruz. Bunları nasıl toplayacağım? Neyse dursunlar iki dakika bile bunları toplaması var.
Hemen açıyorum. Ay çok merak ettim. Bir dakika. Açayım. <gasps> Oğlum. Bir dakika. Olamaz. <laughs> Oha çok güzeller. Bir dakika. Köpek vermiş böyle. Çok güzel. Hem benim de köpeğim var. Süs koyacağım böyle. Sonra arkadaşlar ben ona Hello Kitty vermiştim. Bunun e, ama altın değildi. E, şeydi bu. Beyazının aynısını vermiştim. O da bana altını vermiş ve böyle vermiş. Bayıldım. Şunu özellikle bayıldım, pembeli. Böyle koyacağım. Bundan ses geliyor mu? Bundan gelmiyor. Ne var ki? Pembelik var bir de. Neyse bunları en son açacağım. Şurada dursunlar. Ya çok güzel. Neydi bu? My Little Pony. Çok güzel. Sonra böyle e, gemi vermiş. Şunlardan. Ay bende gemisi yoktu. Bende e, farklı vardı. Takamadım. Şöyle dur. Bir dakika ya, takacağım. Taktım. Ay çok güzel. <gasps> Hayır inanamıyorum. Minişlerin çantası. Arkadaşlar bir de benim minişlerim var. Ben böyle almaya başladım miniş artık böyle. Onları da göstereceğim. Onları göstermek için zaten kutusunu getirdim. Ee, miniş koymuş. Kafayı yiyeceğim. Ama ilk önce bunları göstereceğim. Bir dakika. Bir, iki, üç. Bakın bir tanesi böyle. Çok güzel. Çok güzel. Ben bunu istiyordum. Bulamamıştım. Vermiş bunu. Sonra böyle bir tane böyle vermiş. Çok güzel. Gerçekten. Bir dakika, ayakta durur musun? Niye durmuyorsun? Hı. Ay sonra böyle tavus kuşu vermiş. Ay bir dakika ya. Düşemezler.
Ay çok güzeller. Sonra ay arkadaşlar daha açmamış ve bana vermiş. Böyle çok güzel bir bant. Ben açacağım ama Kıvılcım. Bunu ben süsleyeceğim. Her yerini. Her yerini dediğim şey. Ee, çalışma masamı süsleyeceğim. Şöyle çok güzel. Bantı önüne koyalım. <gasps> Ay çok güzel. Küçücük böyle bantlar vermiş. Bir tanesi karpuzlu, bir tanesi de böyle. Siyahlı pembeli. Şimdi bu ikisine geldik. İlk önce şunu açmak istiyorum çünkü çok güzel bir sesler geliyor. Aa! Bir dakika. Çok güzel. Patili kalem arkası. Gerçekten çok güzel. Bayıldım. Sonra bu kağıtta da e, böyle mükemmel, güzel, orta, e işte öykü. <laughs> Öykü yazıyor. Yani kötü. Ee, sonra bu ses gelmende ne var ki? <gasps> Ay çok güzel. Bu daha güzel. <laughs> Böyle tavşanlı. Gerçekten. Ay ne oluyor be? Hadi. İşte. Şimdi ben buradan Kıvılcım'a sesleniyorum. Kıvılcım. <laughs> Bu hediyelerin hepsini çok beğendim. Umarım sen de benim beğenmişsindir. Arkadaşlar ben bitirmiyorum. Ben minişlerimi göstereceğim çünkü. Tabi burada eşyaları da var ve ben böyle Hacı Yatmaz gibi böyle lollü bir şey aldım. Ee, böyle bir şey çıktı. Hacı Yatmaz. Böyle. Neyse sonra bu böyle kenarda kalsın. Ee, ilk önce eşyalarını göstereceğim. Bir tane böyle eşya var minişimin.
Bir dakika, ben bu burayı toplayıp geliyorum. Geldim. Şimdi e, dur şunu koymamışım. En baştan göstereceğim yeni, yeni olanlarla. İlk önce kıvılcım verdi şöyle. E, orijinal neydi bu? Miniş. Orijinal çanta şöyle. Eşyaları önüne koyacağım. Ya da arkaya koyacağım. Neyse şöyle dursun. Sonra bir tane böyle e, marul. Bir tane böyle mısır. Bir tane şöyle saman gibi bir şey bu. Saman, evet. Sonra bir tane bankamız var. Bank. Ee, bir tane de tarak var. Tabii bu bir, iki, üç, dört, beş. beşi benim, bu kıvılcımın sadece. Şimdi minişleri gösteriyorum. İçi miniş dolu ya. Ama tabii ben bir koleksiyon yapacağım. Böyle büyüteceğim daha çok. Daha böyle güzel yapacağım. Biraz daha. Ee, bir tane böyle minişim var ve çok tatlı. Ama da adlarını koymadım. Şöyle. Çok güzel. Ben en çok buna bayıldım ve bu bunun bankı. Böyle almışım ben, oturuyordu. Sonra e, benim aldıklarımı buraya, kıvılcımkileri oraya koyacağım. Benimkilerden dört tane var. Kıvılcımdan üç tane var. Tamam. Bu benim. Bunu çok seviyorum zaten. Bayılıyorum buna. Böyle. Ee, sonra benimkisinden şöyle maymun var. Maymun herkes alıyordu. Ben de alayım dedim ve ilk minişim bu. Ee, sonra ben bu ikisini bir arada aldım. Bir de e, bunu tekli aldım. Şöyle çok güzel. Biraz kaysınlar bunlar çünkü diğerleri de gelecek. Böyle de köpekli var. <clears throat> Ben sesime ne oldu? Bir tane böyle kıvılcımın verdiklerinden. Ee, sonra bir tane böyle şey var. Neydi bu? Ay. Tavus kuşu var. Ve köpekli var. Toplam kaç oluyor? Bir dakika, bir düşme. Aa, ne oluyor be? Bozuldu.
Heh. Böyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane var. Bu. O zaman görüşürüz. Başka videoda görüşmek üzere. Bye bye.